Evet canlar, kazanım 25'teyiz ve birinci sorumuza başlıyoruz. Bakın başlamadan önce bir öğretmen notumuz var. Dar veya geniş açı bulunan üçgenlerde üçgen eşitsizliğinin yanı sıra Pisagor eşitsizliği de yazılarak kesişimleri alınır. <clears throat> Hatırlayın canlar, biz konu anlatımı yaparken de orada bahsetmiştik. Yani eğer bize 90 dereceden büyük veya küçük, yani dar açı, geniş açı olduğuyla ilgili bilgi veriliyor ise biz yine normal eşitsizliğimizi yapacağız. Ama bunun yanı sıra da biz tabii ki de Pisagor eşitsizliğini de vermemiz gerekecek. Şimdi bakın soruya dikkat ettiğinizde soru şurada ABC üçgeninin dar açılı bir üçgen olduğunu söylemiş. Yani canlar bakın, dar açılı demek bütün açıları dar demektir. Aslında biz 90'dan küçük olduğunu söylüyoruz. Şimdi şuranın 8 olduğu, şuranın da 6 olduğu söylenmiş ve buna x dersek de x'in tam sayı olarak en çok olmasını sormuş. Şimdi canlar normal biz eşitsizliğimizi yapacağız. Yani x'i ortaya aldık. Farklarından büyük, toplamlarından da <clears throat> küçük olacak. Eğer ki bize bu bilgiyi vermeseydi direkt bu şekilde 13'tür diyebilecektik. Ama bize burada dar açılı olduğunda söylediği için burada şunu da dememiz gerekiyor. Sonuçta bakın x ile alakalı bir eşitsizlik yazdığımız için bunun karşısındaki açı eğer 90 derece olsaydı siz direkt şu şekilde bir Pisagor bağıntısı yazabilirdiniz. Ama bu açının 90 dereceden küçük olduğunu biliyoruz. Yani dar açı olduğunu biliyoruz. O zaman x karenin, yani karşısındaki kenarın onun da küçük olması gerektiğini Pisagor eşitsizliğinden yazıyoruz. Şimdi bakın x kare küçüktür. Burası 100 yapıyor gördüğünüz üzere. Her tarafın karekökünü aldım. Tabi bu normal şartlarda hatırlayın kareköklü ifadeler anlatırken söylemiştik. Değişken karekökten çıkarken mutlakta çıkması lazım diye. Ama burada biz zaten bir uzunluk olduğunu biliyoruz. Yani negatif olmayacağını biliyoruz. Direkt bu şekilde de çıkarabilirsiniz. Ve bakın böyle de bir eşitsizlik bulduk. Bakın böyle de bir eşitsizlik vardı. Bu ikisini kesiştirmemiz lazım. <clears throat> Hatırlayın canlar. Şöyle de yapabiliyoruz. Alt alta gelecek şekilde işaretler. Bu değişkenleri, aynı değişkenleri yazıyorduk. Bakın BJK kuralımız vardı bizim.
Şurada büyük olanı seçiyoruz aslında B'nin olduğu yerde. Ama burada tabii seçecek bir sayı olmadığı için direkt x'i yazabilirsiniz. Burada da küçük olanı 10'u yazabilirsiniz. Ve en son oluşan kesişimden gelen eşitsizliğimiz budur. Buraya da gelebilecek en çok 9 tam sayısı olacaktır. Ya da bunu yapmazsanız da şu ikisi arasında seçim yaparken bakın x 14'ten de küçük, x 10'dan da küçük. Hatırlayın biz direkt burada x küçüktür onu seçmemiz gerekiyor. Çünkü siz buraya ne seçerseniz buraya uyacaktır. Ama buradan mesela 13'ü seçtiniz diyelim, buraya uymayacaktır. Onun için her ikisini de sağlayan kısmı bunu seçiyoruz. Sonra da birleştirdiğimiz yani kesiştirdiğimizde bu gelmiş oluyor. İkinci sorumuzda bakın gördüğünüz gibi A açısının 90 dereceden büyük olduğu yani geniş açı olduğu söylenmiş. X'in alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır diye soruyor. Şimdi öncelikle canlar bakın normal üçgen eşitsizliğini yazıyorum. Farklarından büyük, toplamlarından küçük olacak şekilde. Bir de bize geniş açı olduğu ile ilgili bilgi verilmiş. Normalde eğer 90 derece olsaydı şuradaki kısım x kare eşittir 3'ün karesi artı 4'ün karesinden Pisagor yapardık. Ama bakın bunun 90 dereceden büyük olduğunu biliyorsak karşısındaki kenarda büyüktür olmalı dememiz lazım. X kare büyüktür. Bakın burası 25 olacak. Her tarafın karekökünü alırsanız da tekrardan böyle bir eşitsizlik elde edeceğiz. Şimdi bu ikisini kesiştirmemiz lazım. Bakın dikkat edin. X 5'ten büyük, x 1'den büyük. Bunu seçmem lazım. Çünkü buraya ne yazarsanız x'ten 1'den büyük olduğuna da uyuyor. Yani x büyüktür 5'ten küçüktür 7'den dememiz lazım. Bakın buraya sadece 6 gelebiliyor. X'in alabileceği kaç farklı tam sayı değeri var demiş. Bir tanedir demiş oluruz. Son sorumuzda canlar bakın gördüğünüz gibi şu açının 90'dan büyük, şu açının da 90'dan küçük olduğu verilmiş ve iki tane farklı üçgen var. Şöyle numaralandıralım çünkü iki farklı durumda inceleyeceğiz. Canlar birinci üçgen için baktığımızda normal bir üçgen eşitsizliğimizi yapalım şu şekilde. Bir de bakın o açının yani x'i gören açının 90 dereceden büyük olduğu söylenmiş. O zaman x kare büyüktür 7'nin karesi artı 8'in karesi yapacağız. Yani x kare büyüktür. Bu 49, bu da 64. X kare büyüktür 113 olacaktır. Her tarafın karekökünü de alırsak kök 113 olacaktır. Şimdi şunu bir düşünelim canlar. Bakın kök 100 ile kök 121 arasında bir sayı olduğunu görebiliyoruz. Şunun 10 olduğunu, bunun da 11 olduğunu. Demek ki bu sayı 10,1 sayıymış. Yani bu şekilde de belirtebilirsiniz. Şimdi tabi bu ikisini önce bir kesiştirmemiz gerekiyor. Bakın x 10 virgülden de büyük, x 1'den de büyük. Tabii ki x'in 10 virgülden büyük olduğu durumu almamız gerekir. Son oluşan eşitsizlik budur birinci üçgenden gelen.
Şimdi ikinci üçgeni hemen hesaplayalım. <clears throat> Bakın x ortaya aldım. Normal eşitsizlik yapıyorum. Farkları 7, toplamları 17. Bir de 90 dereceden küçük olarak verildiği için x kare küçüktür diyeceğiz. 5'in karesi artı 12'nin karesinden 5, 12, 13 de diyebilirsiniz direkt. Yani 13'ün karesi olacaktır. Her tarafın karesini alırsanız bu da bu şekilde gelmiş olacaktır. İlkinden de bu gelmişti. Bakın x 13'ten küçük, x 17'den küçük. Tabii ki de biz x 13'ten küçüğü alacağız. Şu şekilde ve şu şekilde yapacağız. Bakın buranın da en son oluşan durumu budur. Yani canlar biz bu iki üçgenden artık son totallerini oluşturduk bu şekilde. X'in iki tane farklı aralığı olduğu için tabii ki bunları da geleceğiz. Ne yapacağız? Kesiştireceğiz tekrardan. Çünkü tek bir x aralığı bulmam lazım. Şunu da yaptım şu şekilde. Şimdi BJK'yi uygulayalım yine. Bakın şurası kötü gitti. Şöyle çizelim. Bakın şuradan büyük olanını 10 küsuratı aldık. Buradan da küçük olanını 13 aldık. Bakın x'e gelebilecek sayılar 11 ve 12'dir. Toplamları da 23 gelmiş olacaktır.